Buyurun.
Evet Sayın Başkanım, 7 Haziran 2015'te yapılacak genel seçimler için AK Parti'den aday adayı olduk. Ben de Ticaret Odası üyesiyim. Sizin desteğinizi alabilmek için, aday listesine girebilmek için kendimizi tanıtmaya, Eskişehir'de ismimizi duyurmaya çalışıyoruz. Ticaret Odası çok önemli bir kurum. Eskişehir'in belki en köklü kurumsal bir yapısı var. Biz de bunun içindeyiz. Sizlerin de çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Bizle görüştüğünüz için, kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek.
Her zaman desteklerinizi bekliyorum.
Yetkin Bey, tabii öncelikle ben de size tebrik ediyorum. Bir kere liderlik anlamında önemli bir yere talip oluyorsunuz ki bu çok anlamlı geliyor bana. Sonuçta iş adamlarımızın da yani siyasi arena içerisinde yer almaları bizi inanılmaz derece mutlu ediyor. Yani artık iş adamları kendi mecraların dışında siyasi alanlarda yer alması çok güzel ve anlamlı. Sonuçta tüccarımızın, sanayicimizin derdini bilen, sorunlarını bilen bir yapınız var. Tabii öncelikle hayırlı olsun. Allah inşallah sizlere yol açıklığı versin. İnşallah 7 Haziran itibariyle düşünceleriniz hayata geçer. Eskişehir'i temsil etme şansı bulursunuz milletvekili olarak. Tabii bu bir süreç. Şu an itibariyle bazı siyasi partilerde vekil adaylıkları bitti. Bazı siyasi partilerde devam ediyor bakıldığı zaman da ama 20 Nisan itibariyle de aday adayların da Yüksek Seçim Kurulu'na listenin verilme tarihi olarak da biliyorum ben. Tabii Eskişehir'i tanıyor, biliyor. Tabii bunun dışında Eskişehir'in önemli ürünlerin de aslında yıllardan beri de hem şehrimizi hem ülkemizi tanıtımıyla alakalı inanılmaz çaba harcıyorsunuz. Bu da çok sevindirici aslında bizler için. Bu tabii çevreniz de var bu anlamda. Geçmişinizde daha önce bakıldığı zaman misyon itibariyle de birçok siyasi partide çeşitli görevler de aldınız aslında zaman içerisinde. Bu da sevindirici bir haber. Yani siyaseti de bilen, bakıldığı zaman siyaseti de bilen, bakıldığı zaman iş adamlığı anlamında da yaptığı işler zaten ortadadır. Yani kabiliyetli, becerikli, tuttu ve düşündüğü işi hayata geçiren bir modellemeniz var. İnşallah Allah rast getirsin. Allah sizleri muvaffak etsin. Tabii biz de kurum olarak da burada tabii şu anda aday adaylarını sürekli olarak odamıza misafir ediyoruz. Onlara tabii adaylığı öncesi ve sonrası alakalı bizim de kendimize göre bir takım düşüncelerimiz ve aslında planlarımızı aktarmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla da. En son Türkiye'de bulunan tüm siyasi parti başkanları bununla alakalı bir mektup da açıkçası yazdım ve gönderdim. İşte nasıl bir milletvekili profil bekliyoruz düşüncesiyle. Tabii benim için ille nüfus kağıdında Eskişehir yazması çok önemli değil ama Eskişehir'in tozunu yutmuş, gerçi Eskişehir'i yakından bilen, tanıyan, en önemlisi ulaşılabilir adaylara hep ihtiyacımız var.
Sonuçta yani Eskişehir'in bundan sonraki süreçte en çok ihtiyacı olan şey birlik ve beraberliktir bana göre. Siz de bu misyonları yerine getirecek arkadaşlarımızsınız. Uzun yıllardan beri de odamızın üyesisiniz. 30 yıldan beri ben herhalde oda üyesi olarak sizi algılayabilirim. Hatırladığım kadarıyla bundan bahsetmek istiyorum. İnşallah sizler için hayırlı olur diye düşünüyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ticaret Odası tabii tüccarın, tacirin, ticaret erbabının sendikası. Yani bizim haklarımızı savunan, yerelde, ulusal düzeyde çok büyük hizmetleri var. Son dönemlerde de çok güzel, yani yurt dışı fuar açılımları, fuarlara katılma, götürme, üyelerimizi daha bilgilendirme, ülke vizyonunu, dünyadaki gelişen olayları, ticareti öğrenebilmesi için çok büyük bir gaye sarf ediyorsunuz. Bundan dolayı da ben de sizi ve yönetimdeki arkadaşlarınızın hepsini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Ayrıca demin bir şeye bahsettiniz. Yani illaki nüfus kağıdında Eskişehirli yazacak diye bir kaydı yok. Ben defalarca bunu iddia etmişimdir. Ama Eskişehir'de üreten, Eskişehir'de tüketen, çoluğu çocuğu Eskişehir'de okula giden, Eskişehir'de evi olan, bu işleri yaptıktan sonra tekrar Eskişehir'e gelecek olan insanların hepsini desteklemenizi ben de isterim.
Yok, bizim zaten misyon itibariyle de 7 Haziran sonrasında vekillerimiz göreve gelecek.
Gayet.
Bir 4 yıl sonra tekrar o vekiller Eskişehir'de göz göze gelmeyi isteriz.
Aynen.
Çünkü bugün verilecek vaatler, bugün söylenecek sözler bir şekilde kendileri bağlama zorunluluğu vardır ki sonuçta ondan tabii bizler haddimize de kimse hesap sormak ama şehir hesap soracak.
Gayet, gayet soracaksınız. Siz burada önemli bir...
Bu şehir de o anlamda yani göz göze geldiğimiz dostlarımızın, arkadaşlarımızın buralarda görev yapması çok onur eder, onu söyleyeyim. Yani çok da mutlu edeceğini hep ifade ediyorum ben. Tabii şu anda vekillerimiz de kendilerine göre çalışmalar içerisinde yer almışlardır. Ama örnekleri de önümüzde maalesef vardır. Şu anda tabii siyasi partinin üzerine yorum yapmak istemiyorum. Sonuçta yani bizim misyon itibariyle bir siyasi parti içerisinde bir yer almamız mümkün değil ama Eskişehir'in şu anda 6 tane vekili vardır.
Gayet tabii.
Bu dönemde 6 tane vekil olacaktır ama şu an itibariyle biri bağımsızdır, biri de vekillikten düşmüştür. Yani şu anda Eskişehir Ticaret 4 tane vekil, yani Eskişehir'in şu an 4 tane vekille Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde maalesef onlar tarafından savunulmaktadır. Ama biz istiyoruz ki Eskişehir'de, yani Ankara'da 6 tane vekilimiz masaya yumruğunu vursun, hiçbir siyasi parti gözetmeklersiz. Hiç önemli değil. Yani gelsin arkadaşım, birlikte hareket etsinler. Eskişehir'in menfaatlerini gelip birlikte tartışalım. Eskişehir'in şu anda en çok ihtiyacı olduğu şey bana göre de zaten bunu becerebilenler öne geçmiştir. Bunu çok fazla söylemek istemiyorum ama fazla, farklı illerin ismini ağzıma almak istemem buradan ama örnekleri malumdur ki yani öne geçen illere baktığın zaman da orada bir uyum ve ahenk vardır şehirde.
Gayet tabii. Var.
Biz de inşallah Eskişehir'de önümüzde bir fırsat var diye düşünüyorum. Ama bundan önce Eskişehir'de herkes emek harcamış, hizmet etmiştir ama Yeni dönem için de inşallah işte bu misyonda birlik beraberliği daha önde tutan dostlar, arkadaşlara ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ben de. Allah yolumuzu açık etsin.
Sağ olun. Sayın Başkanım, siz de tabii tamam. Siz